Gençler, videonuzu izledim. Yardıma ihtiyacınız varmış. Biz de aynı semtin çocuğuyuz. Hadi iyi eğlenceler.
Adam gaza gelmiş usta.
Eyvallah Heyecan Usta. Adam semtlerin efendisi.
Enayiler.
Kaldır elleri, kır kilitleri, abin de zobır.
Köşeler canlı, gençler heyecanlı.
Alo, Taksim mi?
Süzüyorum şehri, gözlerim kapalı yolunda herkes amaçlar farklı.
Bu sefer geliyoruz kanka.
Kafalar Jüpiter, Uranüs ve Mars'tı.
Araç çalıntı, ver bakayım ruhsatı. Ha buna uyuz oldum.
Sanırım bitti. Yılbaşım dönemeden köşeyi heyecana kefil olduk.
Ulen olmadı yine, abdest almamış bu galiba duşakabininde.
Ah, biz çalmadık memur emice ki sen sormadın arabayı kimden aldınız diye.
Yılbaşında yine mapusluk bir başka. Heyecana inandık, çalıntı jipiyle kaldık.
Rüşvetim yok ama emniyette amcam var. Şaplağı vurunca sersefil oldum.
Ekip otosunda patates olduk.
Çocukluğumu Trabzon'da yaptım ben. Ne zaman hemşeri çıkmaya kalksam oturdum. Gerçi çıksam da öyle. Hemşeri hemşeriyi gurbette severmiş. Belki bu sene Noel Baba gelir dedik. Rıza Baba geldi. Yine Şahin'de esir olduk. Yine amcalara esir olduk. Esir olduk.